bir yerde böyle bir rant olmaz. 250 milyon YTL'ye düşük bir imar izniyle al, üstelik de kamudan al, sonra bunun imar izni özel sektöre geçtikten sonra, Aydın Doğan'a geçtikten sonra değişsin ve ortada ortaya çıkan 3 milyar dolar rantı Aydın Doğan bu değil. Aydın Doğan üslubu ucuza al, medya gücünü kullan, medya gücünü kullanarak büyük rant elde et. Ben medya gücümü kullanarak canımın istediğini yaparım. Petrol hisselerini iş Bankası'ndan 3.30 paraya al aldıktan hemen sonra üç misli fiyata yabancıya sat. O günkü yayınlara baksınlar. O gün Doğan Grubu'nun bir henüz Doğan Grubu'na görünmeyen ama Doğan Grubu'na ait bir gazete o dönemde İş Bankası'nın yönetim kurulu üyeleri, yönetim kurulu başkanı ve İş Bankası'nda hissesi bulunan partinin yöneticileriyle ne yayınlar yapıldı ve o yayınlardan sonra nasıl oldu İş Bankası Petrol Fizik hisselerini sattı? Onu birer yani Fatih Altaylı, Aydın Doğan'ın gazetelerinde defa uzun yıllar, yıllar bir yazar ve yönetici, bir yönetici bir olarak bir görev yapıyordu. yapmış bir gazeteci. Bir Aydın Doğan'ın medya gücünü çıkarları için e, nasıl kullandığını yani en iyi bilen birkaç bir bir isimden biri. Bir. Altaylı, Habertürk kanalında Hilton arazisi bir hakkında, bir hakkında bir bildiklerini bir anlattı. İş adamı olarak tereddüt bulunursun, yasal, legal tereddüt bulunursun ama medyanı kullanarak yasal olmayan, ya da ahlaki olmayan trendleri bulundunuz. Şimdi bu Hilton işi ahlaki mi? Ya 250 yıl, 3 milyar dolar para kazan bir kalemde veya 2 milyar dolar para kazan bir kalemde. E başkaları enayi mi? Türkiye'deki bütün medyası olmayan iş salak mı? Niye gelmiyorlar bu işe? Gir, girse de onlara verecek mi bu izin? Veya onlar bu izin için gidip bastırabilecekler mi? Başbakanlar randevu alıp ağlayıp sırlayabilecekler mi? Ya da alamadıkları zaman izni sadece Hilton değil. Altaylı'ya göre Doğan Medyası'nın patronun çıkarları için devreye girdiği başka büyük projeler de var. Poğaç ihalesi onlardan biri. İş Bankası'nın e bu yüzde %50'sini Aydın Doğan yaklaşık 550 milyon dolar bedelle satın almış. Daha sonra yüzde %33'ünü 1 milyar euro bedelle e, bir avusturya firmasına satmıştı. Bu satın alma işleminden önce İş Bankası'nın buna pek yanaşmadığı e, söyleniyordu. E, haklı da yanaşmadı. Çünkü İş Bankası %50'sine sahipti ve petrol Ofisi giderek değer kazanıyordu. Ancak Aydın Doğan'ın sıkıştırmaları sonucunda İş Bankası elindeki hisseleri satın aldığı bedenli yani o kadar yatırım yapılmış o kadar şirket değer kazanmışken satın aldığı bedenli üstelik de vadil olarak Aydın Doğan'a Doğan grubuna sattı. O dönemde bilmiyorum hatırlayacak mıdır e, izleyiciler e, Vatan Gazetesi o sıralarda bağımsız gazetecilik yaptığını söyleyen ancak ardından e, bağımsız gazetecilik yapmadığı ortaya çıkan Doğan grubuna e, geçen Vatan Gazetesi'nde o dönem İş Bankası Genel Müdürü Ersin Özüncü hakkında. Ardından İş Bankası sandığının başındaki ve yönetim kurulu e, yani bilmiyorsun hatırlamıyorsam başkanı e, Metin Tiryaki hakkında e, ağır yayınlar yapıldı e, vatandaş Gazetesi'nde ve bunların sonucunda da sonun sonrasında da İş Bankası elindeki Petrovisi hisselerini e, Doğan grubuna sattı. O medya grubunun da medyayla başka işler yapma hoş bir şey Yani siz ne, ne hakla kalkıp da Hilton için inanılmaz bir imar teriminde bulunuyorsunuz. O zaman sabahları ki biz bunu habercilik açısından yaptık. Kimse inanmaz. Çünkü yaparlar, im imar izi çıkar, seçimde destek gider arkasından sonra bir daha bir de doymak bilmez bir tavırla gittikleri için e, yarın tekrar, yarın tekrar. Şimdi Sayın Doğan diyor ki başbakan bize şantaj yapıyor diyor. E peki sizin yıllardır yaptığınız ne? Çeşitli hükümetlere e, belki bu hükümete de Sayın Başbakan öyle diyor. E, nedir yani o Doğan grubu da evdeki medya gücüyle müthiş bir şantaj yapmıyor mu? Haber şantajı yapmıyor mu herkesin üzerinde? Bütün medyayı kontrol almak istemiyor mu? Fatih Altaylı Aydın Doğan'ı tanımlamak, Aydın Doğan tanımlamak için ilginç bir, bir, benzetme, bir benzetme, benzetme yaptı. Doğan'ı Alaaddin Çakıcı'ya benzetti. Aydın Doğan onun bunun haksız rekabetinden şikayet eder kendince. En büyük haksız rekabet kendisi işte buradan bu paraları kazandığı zaman Aydın Doğan Türkiye'deki bütün iş adamlarının, bütün sanayicilerin karşısına dikini veriyor. Alaaddin Çakıcı oluyor bir anlamda. İş dünyasının Alaaddin Çakıcı'sı oluyor. Bu söz de bana ait değil. İzmirli bir şehrine ait. E ne oluyor ondan sonra? Sen onu yapabilirsin, sen onu yapamazsın. Ben senin işini bozarım. Ve kendini bir anlamda Türkiye'de güçler üstü, siyaset üstü, ekonomi üstü, iş dünyası üstü bir yere konumluyor. Bu her zarar veriyor. Yani, Bu sözler Aydın Doğan'ı yakından tanıyan eski bir yöneticisinin tespitleri. Fatih Altaylı'nın son tespiti ise... <laughs> Aydın Doğan'ın bundan sonra ne yapacağına dair. Vay hükümet benim üstüme geliyor. Yahu sen temiz bir gıcır gıcır medya patronusunda o yüzden miktar senin üstüne geliyor. Sen hiçbir şey yapmadın mı? Peki niye o Hilton için imar izni istiyorsun?